Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle bisiklet tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Yeni aldığım bisikletimi. Şöyle göstereyim bisikleti de. İlk başta görürsünüz zaten bisikletin. Arkadaşlar, bisikletin markası Ümit. Ümit Pagretta XCF. Duble jant. Dağ bisiklet diye de geçiyor. Arkadaşlar, bisikleti ne kadar aldım sonra söylerim en sonlarında fiyatını. Arkadaşlar, bisikletin gördüğünüz gibi çift amortisörlü. Şöyle pedallar, pedal göbeğinde falan şöyle folyo kaplamaları var. Ben yani hiçbir şey falan dekorasyon yaptırmadım da. Böyle alayım şimdi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bisikletin şeyin markası herhalde, onu söylemeyin. Telif yerim yoksa. X-Line diye de geçiyormuş herhalde bu arkadaşlar. Bisikleti şöyle göstereyim. Bisikletin zaten şanzıman demişim. Bu şey işte. Göbeğindeki altındaki adı neydi? Şanzıman mı neydi işte. Onun kaliteli, çok kaliteli arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Arkadaşlar, bunun jantları herhalde yabancı marka. Camaro mu ne? Ümit'in kendi yaptığı bir şey değil. Göstereyim sizlere. Bakayım artık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, inşallah bisikleti beğenmişsinizdir. Ümit Pegretta XCF. Bakabilirsiniz arkadaşlar internetten özelliklerine de, daha özellikleri vardır söylemediğim belki. Duble janttır. Dağ bisiklettir. İnşallah bisikletimi beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, iyi günler ve iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Son kez de böyle bir göstereyim. Şuradan montajlayalım.